Arkadaşlar ben Furkan Birlikte Google Play'de hesap açmayı göstereceğim. Google Play Store'da veyahut da oturum açmayı göstereceğim arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Bu arada bu güncel Google Play ile, yani 2020 Haziran ayındaki güncel Google Play ile yapacağım. Hemen Play Store'u açalım arkadaşlar. Play Store'u açtıktan sonra sağ üstte gördüğünüz gibi oyuncu kafası yazıyor. Sizin orada kendi fotoğrafınız olur. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Bu arada benim normalde oyuncu kafası veyahut da RB çizim değil. Google Play'de nedense eski şeylerim gösteriliyor, bilmiyorum. Normalde oyuncu kafası yerine orada Furkan Çekim yazması gerek. Neyse ona geçelim. Altta arkadaşlar başka bir hesap ekle diyor. Buna tıklıyorsunuz. Tıklayalım. Burada arkadaşlar sonra bilgiler kontrol ediliyor dedikten sonra olacak. Buraya şifrenizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra tekrar bilgiler kontrol ediliyor diyor arkadaşlar. Hemen bekleyelim. Şimdi arkadaşlar burada kendi e-postanız varsa mesela onu yazacaksınız. Ama siz yok diyorsunuz, sol altta hesap oluşturunu tıklayın arkadaşlar. Burada işletmemi yönetmek için ve kendim için var. Burada kendim için seçeceğim ben. Siz işletmemi yönetmek için de seçebilirsiniz. Burada arkadaşlar siz isminizi ve soy isminizi gireceksiniz. Ben hemen deneme hesabı diye gireyim. Siz normal kendi isminizi girin arkadaşlar. Deneme hesabı diye girdim. Burada doğum tarihinizi soruyor. Burada kendi doğum tarihinizi yazarsınız. Yani kafadan atmazsanız daha iyi olur. Neden arkadaşlar? Mesela şifreyi falan unuttuğunuzda kurtarmak için bu bilgiler falan gerekiyor. Ben kendiminkini yazdım gün ve aya. Şöyle yıla da atayım kafadan bir şey. 2001 yapayım. Altta cinsiyetini seçtikten sonra arkadaşlar ileri deyin. Burada arkadaşlar Gmail adresinizi seçin. Burada size öneri veriyor. Mesela bunları yapabilirsiniz diyor. Fakat ben kendi Gmail'imi oluşturacağım mesela. Buradan kendi Gmail'imizi oluşturacağız arkadaşlar. Mesela deneme hesap yapalım. Bir dakika. Deneme hesap yapalım arkadaşlar. Mesela arkadaşlar deneme hesabı alındıysa eğer, bakın bu kullanıcı adı alınmış, başka bir tane daha diyebilirsiniz de. O zaman sonuna sayı ekleyin mesela 0804. İleri diyorum ve gördüğünüz gibi oldu. Şifreyi arkadaşlar istediğiniz yapabilirsiniz. Bu deneme hesabı olduğu için öylesine bir tane yapayım mesela. Arkadaşlar şifreye girdim, size göstermedim. Çünkü niye göstermedim bilmiyorum. İşime yaramayacak ama yine de ben size göstermedim. Burayı keserim büyük ihtimal. Şifrenizi arkadaşlar aynı yazın ve zor yapın. Mesela siz buraya gidip Halil 43 43 yaparsanız çok kolay çalınabilir hesabınız. O yüzden zor bir şeyler yapmayı deneyin arkadaşlar. Şifrenizi girdikten sonra ileri tıklayınız arkadaşlar. Burada telefon numarası eklensin mi diyor. Siz ekleyin bence. Ben eklemeyeceğim şu anda. Atlaya tıkladım. Şimdi ileri deyin.
Buradan kabul ediyorum deyin. Okumanıza gerek yok zaten, çok değişik şeyler yok yani, böyle zor maddeler falan yok, okumanıza gerek yok. Buradan kabul et dediğinizde demedim ki. Niye otomatik attım hani buraya? Bir dakika. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabınız oluşuyor. Artık Google Play'den oyun falan indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, video işinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi hesap oluştu zaten. Şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi deneme hesabı diye oluştu. Bu video işinize yaradıysa kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.